Salih Tuna, Erdoğan'ın bu hatalarını unutturmak istiyorlar. Dedi ki ne oldu, nasıl oldu, neden oldu da Erdoğan malum çevrelerin olanca nefretini kazandı. Dedim ki bu ülkede vesayetin son kalesi tesmiye edilen Cumhurbaşkanlığı makamına adayımız Abdullah Gül kardeşimdir diyerek bir seçilmişi, yani Sayın Gül'ü getirdiği için. Dedi ki neden özellikle Erdoğan hedef seçiliyor? Dedim ki elbette lider olduğu için, her halükarda yol arkadaşlarını savunduğu için. Dava arkadaşlarından birine haksız eleştiri yapıldığında kimsenin avuruna zavuruna bakmadığı için. Mesela Abdullah Gül Cumhurbaşkanı seçildiği dönemde Hürriyet'te yazan Bekir Coşkun, o benim Cumhurbaşkanım değil, olamayacak da ama benim gibi çoğunuzun da Cumhurbaşkanı değil, sadece siz bunun farkında değilsiniz deyince, Sayın Erdoğan lafı hiç eğip bükmeden Sayın Gül'e sahip çıkmış, o vakit bu ülkenin vatandaşı değilsin demişti. Dedi ki başka. Dedim ki hangi birini sayayım, istersen şöyle hülasa edeyim. Anadolu kıtası büyüklüğündeki dava taşını gediğine koymaya çalıştığı için. Dedi ki ne demek bu? Biraz açıklar mısın? Dedim ki göçtü kervan kaldık dağlar başında ifadesi 28 Şubat'taki hali pürmelalimizin özetiydi. Hayattan kovulmuş adeta dağlarda mahsur kalmıştık. Dost bildiğimiz birileri beceremedin artık gidin diyordu ve Sayın Bülent Arınç ağlıyordu. Hepimiz ağlıyorduk. Sayın Erdoğan işte o gözyaşlarını dindirdi. Ertuğrul Özkök'ün vaktiyle germe, geriyorsun ama diyerek ötekileştirdiği Bülent Arınçları meclis başkanı yaptı. Çevreye itilen girişimcilere fırsat eşitliği sağladı. Kız çocuklarının başörtüsü nedeniyle üniversitelerden kovulmasına, Merve Kavakçı örneğinde olduğu gibi milletvekillerinin başörtüsü nedeniyle lince tabi tutulmasına engel oldu. Yaz aylarında çocukların Kur'an öğrenmeleri yasaktı, özgürlük getirdi. Hülasa öz yurdunda parya muamelesi görmene engel oldu, daha ne olsun? Dedi ki ne yaptı da Erdoğan İstanbul sermayesinin nefretine bu denli düçar oldu? Dedim ki istedikleri her şeyi yapıyorlardı. O kadar ki hangi işverenin hangi iş alanına girebileceğinden bakanların tayinine kadar müdahil oluyorlardı. Faiz üzerinden halkı iliğine kadar sömürüyorlardı. IMF ile anlaşma yapılmasına da karşı çıkmışlardı. Hatırlarsan Cemal Hasan da aracılık yapar gibi bu çevrelerin sözcülüğüne soyunmuş, IMF ile anlaşma yapmamamız felaketimiz olur yollu yazılar derc etmişti. Uzun lafın kısası, İstanbul sermayesi eskisi gibi boru öttüremediği, hükümet yıkıp hükümet kuramadığı için Erdoğan'dan hiç mi hiç haz etmiyor. Dedi ki, kimi uluslararası finans çevreleri Erdoğan'a neden karşı? Dedim ki, gezici tayfasının önde giden işverenlerinden birinin vaktiyle Güneydoğu'dan toprak satalım, borçlarımızı ödeyelim dediği ülkeyi, Bugünlere getirdiği için. Bir başka ifadeyle IMF'den 3-5 milyar kredi almak için meclisinden bir gecede bilmem kaç yasa çıkartmak zorunda bırakılan Türkiye'yi IMF'ye borç verecek düzeye getirdiği için. Dedi ki Doğan medyası neden Erdoğan'ı hedefe koyuyor? Dedim ki muhtar bile olamaz dedikleri Erdoğan önce başbakan sonra cumhurbaşkanı oldu ve alayına yargı önünde muhtarlardan daha imtiyazlı değilsiniz demiş oldu. Seçilmişlere siz yolcusunuz biz hancı şeklinde racon kesiyorlardı, raconları ellerine verildi. Yolsuzluklarının hesabı sorulmaya başlandı. Başbakanları pijamayla karşıladıkları, evlerinde kabine kurdukları tiranlıklarına son verildi. Sayın Erdoğan'ı bunlar hedefe koymayacak da kimler koyacaktı? Dedi ki The Cemaat neden ölümüne Erdoğan düşmanlığı yapıyor? Dedim ki tabanları ibadet, ortası ticaret, tavanı ihanet şeklinde deşifre ettiği için. En iflah olmaz Erdoğan düşmanları bile şunu itiraf ediyorlar. Erdoğan'dan başka hiç kimse paraleli bu denli deşifre edemezdi. İş adamından din adamına, polisinden savcısına kadar Türkiye'yi kılcal damarlarına kadar sarsmış bir yapıdan söz ediyoruz. Sadece İzmir'deki imamlarının medyaya dün yansıyan o korkunç konuşmasına bakarsan vahametin boyutunu anlarsın. Dedi ki, ırkçı Siyonist Network Erdoğan'a neden kafayı taktı? Dedim ki, Filistin davasına sahip çıktığı için. Siz ne kadar Filistinlilerin karşısındaysanız biz de o kadar yanındayız dediği için. Dünya beşten büyüktür diyerek adaletsizliğe isyan ettiği, mazlumların sesi olduğu için. Dedi ki bazı akademisyenler ve malum aydınlar Erdoğan'a karşı neden nefret dolu ifadelere yer veriyorlar? Dedim ki kimi imtiyazını yitirdiği için, kimi müstekbirlerin nüfuz ajanı olduğu için, kimi The Cemaat'in kapatma aydını haline getirildiği için, kimi de Merkel'e mektup yazacak kadar müstağrip cibilliyette olduğu için. Sayıları kaç olursa olsun artık hepsi tek bir kişiden, demokrasi darbeyle de gelir diyen Ertuğrul Özkök'ten ibarettir. Dedi ki, Türk ırkçıları ve ulusalcıları neden karşı peki? Dedim ki Kürt çocuklarına her sabah ne mutlu Türk'üm diyene andını söyleten eski düzenleri yıktığı, Türk ırkçılığı dahil her türlü ırkçılık ayağımın altındadır dediği için. Dedi ki Kürt ırkçıları neden karşı peki? Dedim ki beslendikleri kaynakları kurutmaya çalıştığı, Kürt-Türk kardeşliğini geliştirecek demokratik paketleri açıkladığı için. Devrimci halk savaşı diyerek iç savaş başlatmak isteyenlerin Kürt halkını yanlarında bulmamalarına neden olan reformları yaptığı için. Dedi ki ne yani Erdoğan'ın hiç mi günahı yok? Dedim ki ne demek yok, hatasız kul olur mu? Ama birileri hatalarını değil sevaplarını eleştiriyor. Dolayısıyla kavramlar yer değiştiriyor. Onların hata dedikleri naçizane dile getirmeye çalıştığım gibi Erdoğan'ın sevapları. Salih Tuna, Yeni Şafak.